Teşekkür ederim. on beş Temmuz iki bin on altı günü akşamı Türk milletine ve devletine karşı yapılan darbe girişimini şiddetle kınıyorum. Bu girişim karşısında asil milletimiz tek yumruk olmuş, demokrasiyi ne kadar özümsediğini ve demokrasiden vazgeçmeyeceğini ortaya koymuştur. Bundan sonra yapılacak iş darbecileri hukuk kuralları içinde intikam hırsına kapılmadan en ağır şekilde cezalandırmak olmalıdır. Ayrıca toplumda sevgiyi, hoşgörüyü ve uzlaşıyı hakim kılacak, demokrasimizin standartlarını yükseltecek, hukuk sistemini tam ve kusursuz bir şekilde işletecek adımlar atılmalıdır. Bu olay nedeniyle Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri yıpratılmamalıdır. Bu olaydan herkes üzerine düşen payı da çıkarmalıdır. Türkiye sorunlarını demokrasi içerisinde çözecek güçtedir. Bir süredir askıya alınmak istenen demokrasinin ne kadar önemli olduğu sanırım herkesce görülmüştür. Devleti yönetenler milletimizin gösterdiği bu birlik ve beraberlik ruhunu bozacak fiil ve hareketlerden kaçınmalıdır. Bundan sonra kimse bu olayı siyasi istismar konusu yapmamalı, siyasi veya kişisel ranta çevirmeye çalışmamalıdır. Yüce milletimize geçmiş olsun dileklerimle Cenab-ı Allah'ın tekrarından milletimizi korumasını temenni ederim. Teşekkür ederim.